Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere yine e, iftara hazırlık yapacağız. E, buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim ama tarifimize geçmeden herkese hayırlı Ramazanlar ve bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Şimdi de hepinize teşekkür ediyorum ve tarifimize yapmaya geçiyoruz. Şimdi sayın takipçilerim, önce tarifimizde ne yapacağız? Bugün pilav yapacağız. Tarifimizde pilav da var ama önce burada üç parça tavuğumuz var böyle. Bunları tencereme ilave ediyorum. Pilavımız için önce tavukları haşlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la ta'sir Rabbi temmim bil hayır. Şimdi tenceremize tam iki litre su koydum ve altını açıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Şimdi sayın takipçiler, buraya tenceremi ocağa koydum. Kameram ses kaydı almamış galiba. iki yüz gram kuşbaşından daha ufak koyun eti tencereme koydum ve üç yemek kaşığı zeytinyağı. Şimdi etimi kavurdum böyle. Ve şöyle yarım çay bardağı su koydum. Ama tuz hiç koymadım daha. Şimdi bunu ben ne yapıyorum böyle? Etimin daha yumuşak olması için e, su koydum. Biraz e, suydan haşlayacağım. E, suyunu çekene kadar pişireceğim. Burada da tavuğumuz haşlanıyor bu arada. Şimdi etimiz suyunu çekti. Şimdi burada bir tane orta boy soğan doğradım. Bunu içerisine ilave ediyorum böyle. Ve soğanın kavrulmasını sağlayacağım. Şöyle içerisine bir çay kaşığı tuz. Yavaş almıştım. Şimdi biraz orta ateşin üstüne aldım. Ve soğanımı da kavuruyorum böyle. Şimdi burada soğanımız kavruldu. İçerisine şöyle bir tatlı kaşığı biber salçası, bir de bir yemek kaşığı domates salçası.
Bunları da iyice kavuruyorum. Şimdi bir tane bezelye doğradım ve içerisine attım. Ve burada iki su bardağı bezelye içerisine atıyorum. Bir de bir tane patates. Şöyle içerisine iri doğradım. Çok ince doğramadım. Sarımsakları da atıyorum. Şöyle biraz karabiber. Birazcık da kimyon. Yarım çay kaşığı kimyon. Şöyle yarım çay kaşığı tuz daha koydum. Yani bir buçuk çay. Bir tatlı kaşığından biraz daha az tuz koydum. Ve şimdi suyunu ilave edeceğim. Kaynar su. Bir, iki, şöyle beş bardak su. Ve ne yapıyorum? Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Tam kapatmıyorum. Taşmasın diye. Şimdi sayın takipçilerim, burada tavuklarımız pişti. Bunları alıp e, suyun içinden çıkaracağım. Pilavı yapacağım. Bezelyeyi bu tarafa aldım. Pilavı burada yapacağım. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı tencereme ilave ettim. Ve içerisine şöyle bir, iki yemek kaşığı zeytinyağı. Şöyle bir, iki, üç kaşık. Yani yarım çay bardağı şehriye koydum. iki su bardağı pirinç yıkadım ve içerisine ilave ediyorum. Şimdi içine bir çay kaşığı tuz ve pirinçlerimi kavuracağım. Şimdi pirinçlerimizi kavuruyoruz böyle.
Şunu iyice kavurdum. Pirinçlerin bir tanesini bile ziyan etmemek gerekiyor. Şimdi pilavın üzerine şöyle birkaç damla limon sadece. Bu pilavımızın parlaması için, yoksa başka bir etkisi yok. Pirincimizi kavurduk ve kaynamış tavuk suyunu ilave ediyorum. iki, üç, dört bardak. dört bardak tavuk suyu koydum ve pişmesi için üzerine kapatacağım. Kısık ateşte pişmesini sağlayacağım. Şimdi burada haşladığım tavukları tepsiye koydum. Birazcık tuz, bir yemek kaşığı zeytinyağı, azıcık bir tutam kekik ve yarım tatlı kaşığı biber salçası, yarım tatlı kaşığı domates salçası iyice avcarladım. Şimdi bunları iki yüz derece fırına biraz kızartmaya götürüyorum. Şimdi pirinç pilavımıza bakalım. Suyunu çekmiş. Altını kapatıyorum. Demlenmeye bırakıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, bezelyemiz pişti. Altını kapatıyorum ve dinlenmeye alıyorum. Şimdi pilavımızı servis yapacağız. Maşallah, subhanallah. Şimdi bu şekilde tabağımıza alıyoruz. Şimdi sayın takipçilerim, bu fırınladığımız tavukları da üzerine koyuyoruz böyle pilavımızı. Hazır. Şimdi bezelyemizi koyuyoruz.
Şimdi sayın takipçiler, bugünkü e, akşam iftar yemeğimiz karşınızda. E, mutlaka bu tarifi yapın ve inanılmaz güzel oldu. Mutlaka deneyin e, bu lezzeti. Bugün benden bu kadar. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar ve herkesin tuttuğu orucu Rabbim kabul etsin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.